Bu bitti. Ha, dersi çekeceğim, niyet ettim Allah rızası için dersini çekmeyedir. Üstadının karşısına alır. Onun iki kaşının ortasında velayet nuru ile beraber beni ihata ettidir. Onun yanında edeplice dersi çekmeye başlar. Dersi çekti, baktı aşk, muhabbet geliyor. Elindeki dersi bırakır, la ilahe illallah, Allah, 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 Allah demeye başlar. Eğer kendiniz bu dersi elinizde tesbihle yaparsanız, şeyhiniz bu zaman ne olur? Şeytan olur. Geçen bir şeye gittim Tokat'a. Orada bir kadın kendi başına zikir yaparmış. İşte ben şu kadar şunu çekiyorum. Efendim Pamuğun kitabında okudum, şu kadar şunu yapıyorum falan. İyi bacım güzel dedim. Şeyhi olmayan şeyhi şeytan diyorlar. Doğru mu? Doğru dedim. Benim şeyhim yok şimdi şeytan. Evet dedim, ben sana söyleyeyim. Şu kadar tesbih çek, neler yapıyor? Şunlar yapıyor. Peki dedim, namazı kılarken kaç rekat kıldım, Fatiha'yı okudum, okudum. Düşünüyor mu düşünmüyor musun? Düşünüyor mu dedi, bilemiyor, şaşırıyor. İşte sana o dersi yaptıran şeytan. Seni de öyle namazını unutturan yine şeytan. Yani senin şeyhin oldu. Ama bir tarikata, bir üstada bağlanırsa Allah yolunda o yapmış olduğu evrak-ı şerif doğru levh-i mahfuza gider. Sizler de tesbihsiz ne kadar Allah deseniz deyin, ne kadar la ilahe illallah deseniz deyin, ne kadar esma okursanız okun, sıkıntı vermez. Elinize tesbihi aldığınız zaman sıkıntılı olur. Ya şeyhim, sen benim bu kadar ders aldığımı bilmiyorsun, bana fazla verecektin. Esas ben şeyhimdir, eline ders alır yapar. O zaman da nefisine şeytan, hatta tayfa içinde musallat olur, vesvese olur, içerisi sıkılır, dışarı gezer, içeri gelir. Bu sefer acaba bir acı haber geliyormuş gibi olur. İkide bir de arkasına bakar, kocasını düşünür, buran mı oldu, ölen mi oldu, nasıl etti, oğlunu düşünür derken evin içinde yoktan bir kendini huzursuz yapar. Ne yapıyor bunu? İşte nefis şeytanı yaptırıyor. Şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden, korkaklığın şerrinden, deccalın şerrinden, fitnenin şerrinden, korkaklığın şerrinden Allah'a sığınalım, hıfzı muhafaza eylesin. Şimdi ise vatanımızı, güzel vatanımızı bölmek istiyorlar. Kafirlerin hile ve desisesinden Allahu Teala şu Müslümanları hıfzı muhafaza eylesin. Kendi hile ve desiselerini kendi başlarına mahsus eylesin. İslam düşmanlarını perakende eylesin. Huzurlarını bozsun. Müslümanları hıfzı muhafaza eylesin inşallah. Korusun, böyle dua edin. Var mı soracağınız? Buyurun.